Kedilerin Gizemli Dünyası minik patisinin peşinde. Merhaba küçük gezginler. Bugün minik patilerin izini süreceğiz. Onlar sessiz adımların, meraklı bakışların ve mırıl mırıl mutlulukların ustası. Hazırsanız gelin, birlikte kedilerin gizemli dünyasına yolculuğa çıkalım. Kedilerin ataları, çölün sessiz avcıları. Zamanı geri sarıyoruz. Binlerce yıl önce sıcak ve altın renkli Afrika çöllerinde sessiz avcılar dolaşıyordu. Bunlar bugünkü ev kedilerimizin atalarıydı. Afrika yaban kedileri. Bu sessiz patiler insanların yiyecek ambarlarına sızan fareleri yakalardı. İnsanlar da onların faydasını fark etti ve kedilere dostça yaklaşmaya başladı. Kediler insan köylerinde yaşamayı öğrendiler. Zamanla insanlar onlara yiyecek verdi. Kediler de farelerden korudular. Eski Mısırlılar kedilere öyle bir hayranlık duydular ki onları tanrı gibi gördüler. Kediler evlerin koruyucusuydu. Kedilere zarar vermek büyük bir suç sayılırdı. Çünkü kedi huzuru ve bereketi getirirdi. Kedilerin hikayesi işte bu kadar eskiye uzanıyor. Küçük bir aslan gibi. Kedinin gücü. Kediler küçük olabilir ama içlerinde bir aslan ruhu taşırlar. Yürüyüşleri sessiz, adımları planlı, bakışları dikkatlidir. Bir kedi kendi boyunun altı katı kadar yükseğe zıplayabilir ve yere düştüğünde genellikle ayaklarının üstüne iner. Omurgaları esnek bir yay gibi çalışır. Havada dönüp dengelerini sağlarlar. Kasları güçlü ama aynı zamanda esnektir. Bir sesi duyar duymaz harekete geçebilirler, vücutları tamamen denge ve çeviklik için yaratılmıştır. Bir kediye dikkatle bakarsan her hareketinde bir plan saklı olduğunu fark edersin. Süper duyular, gözler, kulaklar ve bıyıklar. Kedilerin gözleri geceleri parıldar. Bunun sebebi gözlerin arkasındaki tapetum lucidum denen bir tabakadır. Bu tabaka ışığı yansıtarak kedilerin karanlıkta görmesini sağlar. Yani karanlıkta bile onlar için dünya aydınlıktır. Kulakları da harika birer radar gibidir. Bir iğnenin düşmesini bile metrelerce uzaktan duyabilirler. Üstelik kulaklarını birbirinden bağımsız hareket ettirirler. Böylece her sesin nereden geldiğini tam olarak anlayabilirler. Ve o tatlı bıyıklar sadece süs değildir. Bıyıklar kedinin çevresindeki hava akımını hisseden özel sensörlerdir. Bir kutuya sığacak mı, bir yere takılacak mı bunları bıyıklarıyla ölçerler. Yani bir kutuya girmeden önce bıyıkları ölçüm yapar. Mırlama. Kalbin dili mırıl mırıl. Bu sesi bilirsin değil mi? Kedilerin mırlaması yalnızca mutluluk anlamına gelmez. Aynı zamanda bir şifa sesidir. Bilim insanları mırlamanın saniyede yirmi beş yüz elli titreşim aralığında olduğunu keşfettiler. Bu titreşim kasları rahatlatır, stres azaltır, hatta kemiklerin iyileşmesini destekler.
Kediler mırladığında bazen sevinçlidirler, bazense kendilerini rahatlatırlar. Bazı uzmanlar kedilerin mırlayarak kendi bedenlerini bile onardıklarını söyler. Demek ki bir kedi kucağında mırlıyorsa belki seni de biraz iyileştiriyordur. İnsan ve kedi, binlerce yıllık dostluk. Her kedinin karakteri kendine göredir. Tıpkı insanlar gibi, kimisi cesur, kimisi çekingen, kimisi oyunbaz. Ama hepsinin ortak noktası sevgidir. Bilim insanı Kristin Vitali bir araştırmada kedilere üç seçenek sunmuş. Yemek, oyuncak ya da insan arkadaş. Sonuç mu? Çoğu kedi insanı seçmiş. Demek ki kediler kendi usullerince sevgi duyarlar. Onlar bizi sessizce anlar. Bir kedi sessizce yanına oturuyorsa bu sana güveniyorum demektir. Sen üzgünken yanına gelir, sessizce bekler. Çünkü kedilerin dili sessizliktir. Oyun ve keşif. Neden bu kadar meraklılar? Kediler kutulara neden bayılır biliyor musun? Çünkü kutular onlara güven ve gizlenme hissi verir. Dar bir kutu onlar için bir kale gibidir. Kendilerini rahat, korunaklı ve gizli bir görevde hissederler. Peki neden geceleri koşarlar, perdeye tırmanırlar, zıplarlar? Çünkü doğada kediler geceleri aktiftir. Bu saatler onların avcılık zamanıdır. Ev kedileri bile içgüdüsel olarak bu davranışları sürdürür. Oyun oynarken hem zekalarını hem kaslarını kullanırlar. Bir topu kovalarken aslında vahşi atalarının mirasını yaşatırlar. Sen de onlarla oynadığında o bağı hissedersin. Dünyada kediler, efsaneler ve kültürler. Kediler dünyanın dört bir yanında özel bir yere sahiptir. Japonya'da Maneki Neko adlı el sallayan kedi figürü şansı temsil eder. İskandinav mitlerinde kedi tanrıça Freyja'nın arabasını çeker. Türkiye'de ise özellikle İstanbul sokak kedileriyle ünlüdür. Her köşe başında bir dost kedi bulunur, insanlar onlara yemek ve sevgi verir. Kediler sanatta, masallarda, hatta filmlerde hep karşımıza çıkar. Resimlerde, şiirlerde, çocuk masallarında bile onların izini buluruz. Belki bir gün senin kedin de bir hikayenin kahramanı olur. Kedi krallığından öğrendiklerimiz. Kediler bize sabrın, huzurun ve merakın ne kadar güzel olduğunu hatırlatır. Bir kediyi izlerken zaman yavaşlar, dünya sessizleşir. Her mırıl bize şu anda ol der. Bir kedinin yanında olmak doğanın ritmini hissetmektir. Bir gün bir kediyle karşılaştığında yavaşça göz kırp. Belki o da aynı şekilde cevap verir. Ve işte o an iki kalp aynı ritimde mırıldar. Teşekkürler minik gezgin. Bugün kedilerin gizemli dünyasında benimle yolculuk yaptığın için çok mutluyum. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere ve unutma, sevgiyle yaklaş, patiler hep sana güvenle gelir. Miau!